Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden ee, Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade ee, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle ee, Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten ee, Bahsetmedim Hiçbir zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı e, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım ve rahat diye soranlar e, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen krala silahtan tehlikeli bugün aynen tuttukları kalem kurşu meziyeti aynen hepsi parişa asımları mahalleme vay be çıtır çıtır yediler o insanları aynen aynen, aynen. E, biz kötüyüz aynen biz kötüyüz aynen e, biz kötüyüz aynen e, biz kötüyüz aynen kırık kafak gece kondu e, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sana tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerinize hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin şehir sizin para sizin aynen Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen Abi de siz kral da, siz paşa da siz aynen Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz, aynen. Biz kötüyüz aynen. biscuit to use